Ölüp gideceğin yer burası Nedim.
Nedim'i öldürmüşler.
Kadir nerede?
Herkese merhaba. Bu videomuzda Mesut Komiser'le ilgili efsane bir haberi sizlerle paylaşacağız. Bildiğiniz gibi Mesut yani Şevket Çoruh tam bir yıl önce dizimizden ayrılmıştı ve ardından ise arka sokaklara ne zaman dönecek, bir daha dizimize katılacak mı tarzında sorular gelmeye başlamıştı. Tüm bunlardan sonra ise Şevket Çoruh'tan hiçbir açıklama gelmediği için artık arka sokaklara geri dönmeyeceğini düşünmeye başlamıştık. Fakat geçtiğimiz günlerde çok iyi bir haber geldi. Şimdi isterseniz bu haberi açıklayalım. Setteki bazı oyunculardan gelen bilgilere göre, D-Medya diziye geri dönmesi için yeniden Şevket Çoruh'a teklif götürmüş ve Şevket Çoruh bu teklife olumlu yönde bakıyormuş. Hatta 9 veya 10 bölüm sonra yani 650. bölüm civarında diziye geri dönme ihtimali varmış. Setten de böyle bir haber gelmesi gayet sevindirici. Zaten biz de bu bilgileri önceki videolarımızda sizlerle paylaşmıştık. Yani bizi takip eden izleyicilerimiz çoktan bu haberi öğrenmişti. Dediğimiz gibi çok kısa bir süre içinde Mesut karakteri geri dönebilir. Arka Sokaklar artık bir toparlanma sürecine giriyor. Şu anki kadromuz zaten çok iyi. Hem eskilerden geri dönen hem de yeni katılan oyuncularımız diziye farklı bir hava kattı diyebiliriz. Tüm bunların üstüne bir de Şevket Çoruh geri dönerse kadro tamamlandı diyebiliriz. Bazılarınız neden Oya Okar yani Selin'den bahsetmiyorsun diyebilir. Onu da şöyle açıklayalım. Yaklaşık bir hafta önce Oya Okar ayrılık gönderisi paylaştı. Ayrılık mesajını daha yeni yayınlayan bir oyuncunun bu kadar kısa süre içinde diziye geri döneceğini düşünmüyoruz. Umarız bu açıklamamızdan sonra artık Oya Okar ne zaman dönecek diye sormazsınız. Son olarak ise şunu söyleyelim. Şevket Çoruh'un geri dönmesini bizler de çok istiyoruz. Ve bu son gelişmelerden sonra dönme ihtimali daha da arttı. Ancak şunu da bilmeniz lazım, çok kısa bir zamanda geri döneceğini düşünmüyoruz. Yani söylediğimiz gibi en az 10 bölüm sonra geri dönebilir, ancak bu süre 10 bölümden de fazla sürebilir, belki de sezon sonunda diziye katılacak. Sadece şunu söyleyebiliriz ki Mesut büyük ihtimalle dönecek, hatta dönüş senaryosu da efsane olacak. Bizce Rıza Baba'yla bağlantılı olacak bir senaryo yazılabilir. Yeni bölüme son 2 gün kaldı. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.